Merhaba sevgili Mutlu Aile Sırları dinleyicileri. Programımızın üçüncü gününde yine sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Ben Zehra Yılmaz.
Ve ben de aile danışmanı Cemal Demir. Dün ne diyen eşin aslında ne demek istediğini konuştuk. Umarım o soruların altındaki gerçek anlamları biraz daha keşfetmeye başlamışsınızdır. Bugün ise kelimelerimizi nasıl daha etkili, daha akılda kalıcı hale getirebiliriz, buna odaklanacağız. Konumuz sözleri unutulmaz kılacak bu üç sır.
Cemal Hocam, bu konu benim için de çok önemli. Çünkü bazen en iyi niyetle söylediğimiz sözler bile yanlış anlaşılabiliyor ya da havada kalabiliyor. Hele ki aile içinde iletişim bu kadar kilit bir noktayken söylediklerimizin karşı tarafta iz bırakması, gerçekten anlaşılması çok kıymetli. Peki bu sırlar neler, çok merak ediyorum.
Zehra Hanım, ben de sizin gibi iletişimin bu gücüne çok inanıyorum. Ve evet, bazen bir kelime bir ömrü kurtarır, bazen bir kelime bir ömrü bitirir. Bu nedenle sözlerimizi özenle seçmeliyiz. İlk sırrımız belki de en basit ama en güçlü olanı samimiyet ve içtenlik.
Samimiyet ve içtenlik. Yani sadece doğru kelimeleri seçmek yetmiyor, aynı zamanda o kelimelerin arkasında bir duygu da olmalı, değil mi?
Kesinlikle. Bakın, dün ne diyen eş konusunu konuşurken de değindik. Bazen eşler birbirlerine laf olsun diye ya da görev icabı bir şeyler söyler. Nasılsın der ama gözü telefonundadır. Seni dinliyorum der ama zihni başkalardadır. Böyle bir durumda kelimeler ne kadar doğru seçilirse seçilsin karşı tarafa geçmez. Çünkü kelimelerin arkasında bir ruh yoktur. Samimi olmak demek, o an gerçekten eşinizin gözlerinin içine bakmak, onunla gerçekten bağ kurmaya çalışmak demektir. Ses tonunuz, beden dilinizde samimiyetinizi yansıtmalıdır. Örneğin, bugün nasılsın, gerçekten iyi misin diye sorarken elini tutmak ya da göz teması kurmak, o basit soruyu bile unutulmaz kılar. Çünkü o zaman eşiniz bu sorunun sadece bir ritüel olmadığını, gerçekten önemsendiğini hisseder.
Bu çok doğru. Bazen bizler e, günlük koşturmacada bu basit ama etkili dokunuşları unutabiliyoruz. Ben de danışanlarımdan duyuyorum, e, eşim konuşuyor ama gözleri bomboş bakıyor diyorlar. İşte o bomboş bakış aslında o samimiyetin eksikliği. Peki ikinci sır nedir Cemal Hocam?
İkinci sırrımız ise anlam yüklemek ve bağlam oluşturmak. Yani sadece ne söylediğiniz değil, neden söylediğiniz ve neye referansla söylediğiniz de çok önemli. Basit bir seni seviyorum cümlesi bile eğer neye dayanarak söylendiği belli değilse havada kalabilir. Ama bugün benim için yaptığın o küçük jest ne kadar da hoşuma gitti, o yüzden seni seviyorum demek bu cümleye bir anlam ve derinlik katar. Karşı taraf neden sevildiğini, hangi davranışının takdir edildiğini anlar, bu da o cümlenin zihnine kazınmasını sağlar. Ya da çocuklarınıza aferin demek yerine, bugün odanı toplamakla ne kadar da düzenli olduğunu gösterdin, aferin sana demek, bu teşviki çok daha değerli kılar.
Bu harika bir bakış açısı. Yani aslında karşı tarafa bir geri bildirim vermiş oluyoruz. Sadece bir iltifat değil. Hangi davranışının takdir edildiğini somutlaştırıyoruz. Bu da o davranışı pekiştirir ve ilişkinin kalitesini artırır. O zaman ben de size bir şey söyleyeyim Cemal Hocam. Ee, dün o ne diyen eş konusunu anlatırken konuya getirdiğiniz o yeni bakış açısı benim için gerçekten aydınlatıcı oldu. O an fark ettim ki sadece kelimeleri doğru seçmek değil, aynı zamanda o kelimelerin arkasındaki düşünceyi ve o düşünceyi sunuş biçiminiz benim de konuya bakış açımı değiştirdi. Bu da sizin sözlerinizi benim için unutulmaz kıldı.
<laughs> Zehra Hanım, çok naziksiniz. Sizin gibi dikkatli bir dinleyici olmak benim için de büyük bir şans. O zaman bu iltifatınız benim için de sizin sözlerinizin unutulmaz kılındığına güzel bir örnek oldu. Gerçekten bunu duymak çok hoşuma gitti. E peki son sırrımız nedir sizce? Ne eksik kaldı?
Hmm, düşünelim. Samimiyet, anlam, belki de doğru zamanlama. Yanlış zamanda söylenen en güzel söz bile etkisini kaybedebilir, değil mi?
İşte bu. Üçüncü ve bence bu üçlü içinde en zorlayıcı olanı doğru zamanlama ve tonlama. Bazen en doğru kelimeyi seçseniz, en samimi duygularla söyleseniz bile yanlış zamanda ya da yanlış tonda söylerseniz etkisi sıfırlanır, hatta tam tersi bir etki yaratabilir. Eşiniz yorgun argın eve gelmişken kapıdan girer girmez günün tüm şikayetlerini sıralamak gibi. Ya da bir artışmanın en hararetli anında ben seni zaten sevmiyorum gibi aslında içten gelmeyen ama öfkeyle söylenmiş bir söz bir ömrün yarasını açabilir. Doğru zamanlama, eşinizin ruh halini, içinde bulunduğu durumu gözlemlemekle başlar. Gözlerinin içine bakmak, beden dilini okumak, ne zaman konuşacağınıza karar vermek, en az ne konuşacağınıza karar vermek kadar önemlidir. Ve tonlama. Sözlerimizi doğru tonda ifade etmek, sevgi sözcüklerini fısıltıyla, sitemleri daha sakin bir sesle, takdirleri ise coşkuyla dile getirmek, bunlar kelimelerin sihrini ortaya çıkarır.
Bu çok önemli bir nokta Cemal Hocam. Özellikle öfke anında söylenen o acımasız sözler. Sonra bin pişman olunur ama ok yaydan çıkmış oluyor. Peki bu doğru zamanlamayı ve tonlamayı nasıl geliştirebiliriz? Bu bir yetenek mi yoksa öğrenilebilir mi?
Elbette öğrenilebilir Zehra Hanım. Bu bir farkındalık meselesi. Öncelikle kendimizi tanımak, öfke anında nasıl davrandığımızı gözlemlemek, sonra eşimizin tepkilerini anlamaya çalışmak. Belki de eşimiz çok sinirliyken biz de üstüne gitmek yerine, sanırım şu an çok sinirlisin, biraz sakinleştikten sonra konuşsak daha iyi olur mu demek, o an için en doğru zamanda söylenmiş en doğru kelime olabilir.
Tonlamadaysa duygusal zeka devreye giriyor. Empati kurabilmek, karşı tarafın ne hissettiğini anlayıp ona göre ses tonumuzu ayarlamak, bunlar pratikle, deneyimle gelişen beceriler. Bu yüzden sürekli iletişimde kalmak, birbirini gözlemlemek çok önemli. Tıpkı bizim şu an bu programda yaptığımız gibi. Sizin o sakinleştirici ve sıcak ses tonunuz beni de daha rahatlatıyor ve daha açık konuşmaya teşvik ediyor.
Çok teşekkür ederim Cemal Hocam. Ne güzel bir iltifat. Ben de sizin o içten ve samimi anlatımınızdan çok etkileniyorum. Konuları o kadar derinlemesine ama bir o kadar da anlaşılır bir dille aktarıyorsunuz ki. Sanırım biz de bu programla birlikte o üç sırrı birlikte uyguluyoruz. Samimiyetle konuşuyor, her konuya anlam yüklüyor ve elimizden geldiğince doğru bir zamanlama ve tonlama yakalamaya çalışıyoruz.
Çok haklısınız Zehra Hanım. Bu program sadece dinleyicilerimiz için değil, bizim için de bir öğrenme ve gelişim süreci. Eminim ilerleyen günlerde bu üç sırrı hayatımızın farklı alanlarında daha da pekiştireceğiz. Sözlerimizin gücünü, o kelimelerin arkasındaki niyeti ve duyguyu unutmadan kullanmaya devam edeceğiz.
Bugün gerçekten de sözlerimizin gücünü ve onları nasıl daha etkili kullanabileceğimizi öğrendik. Cemal Hocam'ın bize aktardığı bu üç sırrı eminim hayatımıza uyguladıkça çok daha sağlıklı ve mutlu aile ilişkileri kuracağız. Bugünkü programımızın sonuna geldik sevgili dinleyicilerimiz.
Bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yarın akşam saat yedide yine burada buluşmak üzere.
Ve yarınki konumuz dinleme becerimizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatacak. Kendi kendimize soracağımız o çok önemli soru. Eşim konuşuyor ama dinliyor muyum? Cemal Hocam'la bu konuyu tüm detaylarıyla ele alacağız. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.